Dört türlü gıybet vardır. İyi dinleyin. Aleni günah işleyen adamın gıybeti olmaz. Bak aleni adam günah işliyor, onun gıybeti olmaz. Adam diyor ki bak kardeşim diyor, ben diyor kızımı diyor şu falancaya vereceğim diyor. Bu adam nasıl biri? Şimdi sen diyorsun ki ya ben bunun hakkında konuşacağım ama diyor bu gıybet olur. Takva numaralarına yatıyor. Ondan sonra sen o adamın hakkında konuşmuyorsun ya. O adam kızını o adama veriyor. O adam ayyaş çıkıyor, namussuz çıkıyor. O kıza neler ediyor neler. Sen ne diyorsun? Gıybet olmasın. Kardeşim bunun gıybeti yok. Sana geldi sordular. Asım Efendi nasıl biri? Neyse söyleyeceksin kardeşim. Ya adam gibi adam diyeceksin ya da bozuk adam kardeşim buna kız verilmez diyeceksin. Sen bunu söylemezsen o kızın hayatını karartır. Bu gıybete bakın. Bu gıybete müsaade var. Aleni günah işleyeni söyle ama ifşa böyle aleni ortada konuşmayacaksın kardeşim, öyle değil yani. Ondan sonra günah işleyen adamın gıybeti yapılmaz. Nasıl günah işleyen adam? Adam açıktan günah işlemiyor. Ya günahkar. Hepimiz günahkarız kardeşim. Bak hepimiz günahkarız. Az önce bahsettiğimiz aleni artık adam uçmuş. Adam günaha giriyor ama tövbekar. Müslüman adam. Bu adamın gıybetini yapmak kebair günahtır. Ondan sonra 3 münafık gıybeti. Bizim en sevdiğimiz gıybet türlerinden biri. Adamın ismi hariç her şeyini tarif ediyor. Bak şimdi. Mesela ben şimdi Asım'ın gıybetini yapacağım ya. Asım'ın ismi hariç her şeyini tarif ediyorum. Her şeyini ama. Şurada oturuyor, şöyle oturuyor, böyle oturuyor, şöyle. Ama her şey artık Asım'ı zaten tanıyorsunuz. Ama Asım demiyorum. Bu münafık gıybeti. Yani aklı sıra takva pozlarıyla isim vermiyorum diyor. Hareketler bu model. Ama adamın her şeyini anlatıyor. Diyor ki bu gıybet değil kardeşim diyor. Tamam mı? Allah akıl fikir versin. Ve gelelim adamı kafir eden meseleye. Adam orada gıybet ediyor. Kardeşim senin bu yaptığın gıybet, ya bunun nesi gıybet kardeşim ben olanı konuşuyorum dediği anda kafir oluyor. Dört türlü gıybet vardır. Dördüncüsü adamı kafir eden gıybet. Şimdi şöyle bir şey de var. Mesela adamın lakabı var. Ne mesela? Topal Mehmet. Adam herkes Topal Mehmet diye tanıyor. Yani orada adamı hani dalga geçmek mahiyetinde değil. Şimdi adama herkesin oturmuş bir lakabı oluyor kardeşim. Mesela adama diyor köyde beni diyor Topal Mehmet desen tanırlar. Sen adamın o lakap artık ona oturmuş artık, tamam mı? O oturmuş lakapla onu anlatırsan o gıybet olmuyor. Ama sen dalga geçmek için işte Kör Ahmet, Sağır bilmem ne. Anladın mı? Bunlar sıkıntılı işler. Şimdi gıybet nerede mübah? En sevdiğiniz yer. Nerede serbest? Atış nerede serbest?
Zulme uğramış adam. Nasıl zulme uğramış? Abi adama haksızlık yapmışlar. Adam mahkemeye çıkıyor kardeşim. Tek tek anlatacak. Tek tek mahkemede ama. Ulu orta değil. Mahkemeye çıktım, bu adam sana zulmetti. Şöyle konuştu, böyle yaptı. Senin bu adamın sana yaptığın ahvalleri orada olmasa bile gıybet olmuyor. Burada sıkıntı yok. Ondan sonra ikinci olarak Ebu Sufyan'ın hanımı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Dedi ki ya Resulallah, Ebu Sufyan çok cimri. Dedi ki bana para vermiyor. Ben dedi onun cebinden böyle biraz para alsam sıkıntı olur mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona demedi ki nasıl konuşursun kocana cimri nasıl dersin demedi. Sonuçta cimri benim kocam diyor. Bu neye girer? Gıybete girer. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki senin dedi yani günlük geçimini idare edecek kadar onun cebinden almanda sıkıntı yok. Yani burada fetva sorarken de hani böyle adamı aleni olarak konuşmak değil de böyle anlatmakta gıybette cevaz var. Ondan sonra Müslümanı uyarmak, ikaz etmek. Az önce bahsettiğimiz konu. Mesela ben ne yapıyorum abi? Habire reddiye yapıyorum değil mi? Ona buna yardırıyorum abi. O öyle bu böyle bozuk adam, çürük adam, çarık adam, Vahabiler, Selefiler, Hariciler, mealciler. Değil mi Asım hocam?
Evet hocam.
He. Ben bu adamı anlatmasaydım, ben bu adamları ifşa etmeseydim, çoğu kimse bu adamlardan haberi var mıydı? Yok. Yoktu. Ben bu adamları ifşa ettim. Bu adamların aleni olarak ayet inkar ettiğini, hadis inkar ettiğini anlattım. Bu da gıybete girmiyor kardeşler. Tamam mı? Ama maalesef bizimkilerin hepsi, bizim gıybetlerin hepsi harama giriyor maalesef. Dedik ki akşama kadar insanları çekiştirmekten başka bir ahval yapmıyoruz. Allah hepimizi affetsin. Amin. Ayetin sonunda Allah Celle Celaluhu diyor ki İnnallâhe tevvâbur rahim. Şüphesiz ki Allah tövbeleri kabul edendir, çokça esirgiyendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor. Kim bir Müslümanı gıybet ederse hemen tövbe etsin, evuzuya devam etsin, o kişiye kefaret olur. Ama adamdan helallik al kardeşim. Adamdan da korkuyorsan kardeşim. Şimdi adamdan korkuyorsun. Adam böyle 2'ye 5 anladın mı? Kodumu ortadan 2'ye böler. Adamın arkasından sövmüşsün görmediği yerde. Tamam mı? Adamın karşısında bir şey diyemiyorsun abi. Delikanlıysan yüzüne söyle, yok. Arkadan giydir baba. Ulan ben onun var ya her türlü diyor. Şöyle böyle yapıştırıyor. Ağzını bozmuyor farkındaysanız. Ağzını bozdun mu?
Hayır hocam.
Ha. Yok ondan sonra bana da ağzın çok bozuk diyorlar da neyse.
Kim diyor hocam?
Ya siz de hemen mevzuya yer arıyorsunuz kardeşim ya. Abicim adama hiçbir şey yapamıyorsan kardeşim toptan helallik al. Kardeşim bana bütün haklarını helal et. Ya dedik ya helal et gitsin. Ama haftada bir gidip de bana top, ulan her hafta ne lan bu toptan helal, ne diyorsun lan sen? Oğlum sen habire arkadan benim, <laughs> hakikaten bak. Adam her hafta gidiyor toptan helal et. Her hafta gidiyor toptan helal et. Ne yapıyorsun oğlum? İşi gücü bıraktın bana mı giydiriyorsun sen? Manyak mısın? Böyle manyaklar da var. Allah akıl fikir versin. Amin. Şimdi ahirette İflas etmemek için, mahvolmamak için gıybetten Allah rızası için uzak durun. Bakın bir saattir anlatıyorum. Bir saattir diyorum ki o diline sahip ol. Bak sadece şu et parçası ya. Et parçası adamı cehennemin dibine sokuyor. Bak et parçası ya. Adamı mahvediyor kardeşim, bu şaka değil. Hakikaten bu gıybet meselesi oyuncak değil. Çok önemli bir mesele. Etrafınıza bunu yayın. Sağa sola anlatın. Beceremiyorsanız Allah için şu sohbetleri paylaşın. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munker ve tu'minuna billah. Siz yani biz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Bu arası bile bu gıybet için bir kefaret olabilir. Niye? İyiliği emret, kötülükten nehyet. Kardeşim gıybet etme. Bak iyiliği emret ne demek? Kardeşim gıybet etme. Kötülükten nehyet. Kardeşim sen gıybet ettin. Git helallik al, tövbe et. Bak. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil munker ve tu'minuna billah. Ve Allah'a iman edersiniz. İnsanlara Allah'ı anlatmak lazım. İnsanlar bugün Rabbini tanımıyor. Arada bir daha söyleyeyim. Yani YouTube'da öyle yorumlar, öyle yorumlar geliyor ki aman ya Rabbim ya bir insan bunu nasıl söyleyebilir ya? Bir Müslüman bunu nasıl konuşur kardeşim diyorum ya. Adam dinden, imandan, zıvanadan çıkmak için yer arıyor ya. Allah akıl az öksür mübarek adam.
Bir dua et hocam ona ya.
Edeceğim onu. Ben birazdan ona bir dua edeceğim şimdi. Şimdi ekranları başında bizi izleyen kardeşler diyor ki hoca diyor habire diyor oradakilere dua ediyor. Bize hiç dua yok mu? İnşallah onlara da dua edeceğiz. Bizi Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip eden kardeşlerimize inşallah dua edeceğiz.